Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Johnson oynayacağım. Araba oynayacağım. Maviden başlıyor. Ormanımı kaptılar. İkinci pik denemde. Bana da tank bıraktılar. Ben de siz misiniz lan bana tank bırakan dedim ve gittim araba aldım. Alemin derdi benim derdim mi lan? Ha? Allah Allah. Oldu paşam. Şaka yapıyorum bu arada. Oynayalım. Kesersin gerisini herhalde dost. Bir bakalım. Bunda da biraz görüş vermek falan sıkıntı. Bir yandan da misillemeyle girdim. Bir yerde yakalandık mı kaçmak da sıkıntı. Her şeyle sıkıntı. Çok geç bastım misillemeye ama sanki ihtiyacım olmayacak diye düşündüm. Belerik de sağ olsun erkenden halletmişti o misilleme işini. İşimize geldi. Güzel bir skorla başladık oyuna. <laughs> Hemen base atıyoruz. Bane falan var. Pikleri birazcık güçlü açıkçası. Dikkatli olmakta fayda var. Hadi. Çok iyisin. Çok çok iyisin. Nasıl kestin bilmiyorum ama bu level'da, daha doğrusu nasıl kestirdi kendini o çocuk. Helal olsun. Yardım edelim. Gus kesemez çünkü burayı kolay kolay. Hemen hızlıca. Al gel bakalım genç. Al gel. Sana yardım edelim. Sen Gus'sun işte altı üstü. Vur. Benim bir yerden bir şekilde 4 olmam lazım da. Nasıl ve nereden bilmiyorum. Yansıma mı başlarız? Evet. Yansıma gayet mantıklı. Sen aşağıda şu an tehlikedesin. Sana çökebilirler. Dikkatli ol. Yok. Neredeler? Oynama istiyorsan hiç gerek yok. Şunu kes. Ben de sana bir görüş vereyim. Saldırırlar mı buraya? Vur abi. Diyeceğim de bunu kesemeyiz. Bak şey kayıp bu arada. Nedir onun adı? Beyin yok ortalıkta. ADC'nin dikkatli olması lazım. Engelledim ultisini. <laughs> Ulan bir arabadan daha nasıl performansı bekleyebilirsiniz lan? <laughs> Kanka bunu kesemezdik. Kesemezdik, çık. Güzel. Eğer kaşınırsa keseceğim. Güzel. Hadi. Hadi. Ah be. <laughs> Dalga geçiyor bir de. Aha. Boom. <laughs> Allah Allah Allah. Güzel. <laughs> Planladığım her şey oldu bu arada. <laughs> Çok çok iyi. Hemen base'imizi atalım. Arabamız yok. Artık araba değişti. Arabaya mesela rastgele siz alıp götüremiyorsunuz. Ekranınızda bir bin işareti çıkıyor. O bine basarsa rakip, daha doğrusu takım arkadaşınız öyle binebiliyor. ADC'ye henüz hiç uğramadık. Çocuğa bir yardımcı olalım.
Allah. Özür dilerim ya. Vallahi özür dilerim. Eyvah, linç yedik yemin ediyorum. Gel. Gel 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 gel. Gel. Selamun aleyküm. Yok, oradan bir şey çıkartamayız. Vallahi yorumlarda sana bunu yapsalardı adama demediğini bırakmazdın, ne oldu? Ya bak demek ki çalınabiliyormuş ya şerefsiz, sen niye videolarda insanlara turşu falan diyorsun? Buraya yardım yok mu? Ben buna beyz attırmayayım. Gel. Gel, ben buna beyz attırmayayım.
Do not forget what you have learned about
Lan oğlum, minyona da mı çarpıyor bu ya? Ben kendim mi bozdum? Nasıl yaptım onu? Arabaya atla butonuna hızlanmaya başlamadan önce bir takım arkadaşı hızına göre bir rakip kahraman çapını tipi ve rakipleri. Şimdi önceden o bekleme süresini kaldırıp direkt ultiyle bozuyorduk. Şimdi acaba öyle mi olmuyor? Bakayım bir deneyeyim onu. Aa, evet. Tamam. Şimdi anladım. Onu da değiştirmişler. Güzel. Bilmediğim için öldüm bu arada resmen yani. Her türlü o süreyi bekletmek istetiyor oyun sana yani. <laughs> Öldü mü? Öldü mü? La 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 la, minyon ölecek. Ölmedi. Dönüp onu alabilirdi aslında. Ben sana zaten görüş veriyordum. Orada bedava bir skor vardı.
being a man.
Ama istemedi. Bu arada Irithel buradaysa kuleyi alabilirler. O yüzden bir yanaşık durayım ama sanırım Irithel burada yok.
I will accept the burden with all that I am.
Atla bakayım bana. Ha, direkt zaten gitmeye başlıyor ya.
Of all sentient beings.
Oğlum niye vurmadı? Ha, vuruyormuş zaten, tamam. Pardon, ufacık bir yanlış anlaşılma oldu.
And watch the destruction of this beautiful planet.
Tamam. Şuraya gidelim. Bir tane Athena yapalım mı? Çok iyisin. Çok güzel beslediğimi düşünüyorum takım arkadaşlarıma. Canım takım arkadaşlarım. Bunlar da hakkını veriyorlar. Gel bana bin. Bana bin gel. Gel İritel'i kestireyim.
I will never stop fighting for our freedom.
Senin kurtuluşun yok oğlum. Ben her türlü sana çarpacağım. <laughs> La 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 oğlum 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 oğlum. La.
La gittim kuleye öldüm resmen ya. Allah Allah, şaka gibi. Başlayacağım senin şimdi kışkırtmana da sana da. Yalnız çok tehlikeli yerde bekliyor. Aynen. Ulan be, la boşa öldük ha. İriteli kaç defa öldürttük? 0-4. Gel dost. Bin. Bin sırtım Odette. Götürüyorum. Düt düt düt. Düt. Açın yolu. Şahinci geliyor. Selamünaleyküm. Hayrot. Aleykümselam. Burada kimse yok dostlar. Kaç buralardan.
We can't ignore the danger.
<laughs> Kaç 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 kaç. Tamam güzel. Çalamazsın. Keşke hiç girmeseydin. Çünkü onların o kışkırtması adamı <laughs> bitiriyor yani. Tecrübeyle sabit. Tamam. Tecrübeyle sabit. Adamın kışkırtması insanı bitiriyor. 13'e 5 skorun karşılığı altına yansımış değil. Yani 1500 altın bile yok yani aradaki fark olarak. Gel bekle.
Sometimes even process of risk
Sen yalnız o minyonları temizle sen ya. Evet evet, doğru karar bu arada. Odette'imi alayım. Pompalıya geçsen sanki daha mantıklı ama. Boom. Ah be, bıraksaydın kanka. <laughs> Bıraksaydın misillemeyi bir kill daha alacaktım ben. Aç oradan da o kuleyi. Aç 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 aç. Güzel.
and being
Şimdi oh tamam. Alt tarafta minyon var. Yalnız yukarıda Beatrix'in. Oo, Bane aşırı önde sanırım. Kim alt şey level farkına baksana. Kesiyorlar ama Bane aşırı önde. Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim?
Do not forget what you have learned.
Dostlar ben yalnız mı bırakıldım burada sanki bir? <laughs> Adam değilsiniz oğlum. <laughs> Gus neye öldü orada? Nasıl öldü? Neye öldü? Tek başıma kaldım. Sen de çıkamazsın ki oradan. Boşa kaçma yani. Salmazlar senin yakana. Onun için bir W'su daha gelir. O seni orada keser. Anam! Aha! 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 Güzel. Tamam bu arada bu çocukla oynamak daha mantıklı ya. Odette araba işte ya. Beni kim kesti orada? Bunlar kesti işte. Kim kesti kesti.
Ignore the danger.
Ne önemi var?
We must conquer it.
Kimseyi alamıyoruz. Kendi başımıza keseceğiz. Böyle daha iyi olmuş galiba ama emin değilim. Şuradan döner mi? Dönüyor. Tamam. Yanından geçerken de binebiliyor. Aha gel.
Uğraştırıyorum. Baylar. Baylar. Tamam ben öleyim ama ikisini de kes, olur mu? Hadi. O bir. O da ölsün. O da ölsün. Tamam. Mükemmel takas. Yalnız Lord gitmiyor değil mi? Gitmiyor. Lord'a git. Lord'a git. Lord'a git abi. Abi öndeler ya. Yapacak bir şey yok yani. Xavier için bir tane aslında Athena değil de kahin yapalım. Hem bizim kalkan şeyimizi arttırır. Oranımızı. Hem bekleme süresi alırız. Hem de biraz onun için işte büyü direnci almış oluruz. Hepsi bir arada dönüp dolaşıp durur. Xavier'den çok fokus yiyeceğimi sanmıyorum. Çok yüksek hasar da alacağımı sanmıyorum. Mantıksız bir hareket olur onun için. Allah.
We can't stand by and watch the destruction of the planet.
Vur şuraya. Herkes vursun kanka. Herkes vursun. Herkes vursun. Kimde kaldı? Kimde kaldığı belli. Bro seni sattık ya. Ama satmak zorundaydık yani. Çık. Lord aldıktan sonra sanki çıkmak daha mı mantıklı kardeşler?
For our freedom.
Ama siz sanırım oradan çıkamayacaktınız. Oo! Kurtarayım diye geldim ama. Benim acaba ne kadar bekleme sürem var? Odet'i almaya gidiyorum ama. Düt düt.
I will accept.
Oha çok var ya. İtme altı. Koru Lord'u az bir şey. Az bir şey.
We can't ignore the danger. We must conquer it.
Bekle. Kanka hala bu kadar var. Bekle az daha. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Sabır. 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 Bu olmuyordu değil mi? Pardon. Turbom sınırsız değil. Aha. Aha geliyorlar vallahi geliyorlar. Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum deli misiniz lan? İki tane hasar taşıyıcı yan yana geziyorsunuz buralarda. Adamın aklını alırlar. Aklını aklını. Bu arada ben bunları satmayayım. Dur. Beyin oradan devam ediyor ama.
From its lessons.
Biraz beyni mi kışkırtsam acaba? Kardeş. Aha. Gel buraya. Burada atmış mıdır base? Yok. Tamam. Gelsen keserdik. Umarım bana demiyordur ama. Gerek yoktu ya. Belki ben de sizi satmış olabilirim ama sanki orada oynamaya gerçekten gerek yoktu yani. Gel. Atla.
Tamam. Arkası var, arkası var. Çık. Yetişmişler. Vur vur vur. Güzel. Bu arada misillemem faydalı olmuştur diye düşünüyorum da. Beyin ne kadar fazla hasar çıkartıyor. Bu ne abi ya? Deli misin oğlum sen? Sen neyin hasarını vuruyorsun? Bu arada bence iyi oynuyorum yani. Keşke takıma gelen her araba böyle oynasa da hiç şikayet etmesek. Keyfimize baksak. Gel bana. Sen kimsin? Gus'sun. Arkadan bir turşu gördüm ama. Aa, çarpamadım ama. Ah be oğlum, özür dilerim ya.
I'm really sorry.
Duvarı kim öyle büyük tasarlamış? Ben tam da atacağım yerde mi durup ulti atacağım tuttu. Lord var. Aa, bizim ADC düşmüş. Biz bu arada yeniden doğuma çıkıyoruz. Evet. Son item ne yapacağız? Ne yapalım? Antik zırh. Koymuşum yani oraya da. Bilmiyorum. Bin.
I will never stop fighting for our freedom.
Açacak mısın ultiyi? Açtın. Kestik. Aslında beynin önüne geçmemiz lazımdı orada ama değerlendiremedik.
A little energize.
Bu arada ben burada bu şekilde ölürüm. Haberiniz olsun. Şunu da açayım da kimden ne hasar absorbe etsek kârdır. Gel buraya. Gel buraya. Gelme buraya. Abicim git ama. <laughs> Of ya. Yansıma falan da var. Nasıl ölmedi? Elle bozamadım arkadaşlar. Zaten çarpıyordum dedim. Tam yanından geçtiğim sırada elle bozmaya yeltendim ama geç kalmıştım o hareketi yapmak için. Vurma. Uf, güzel öldü. İtmeyin yetişelim. İtmeyin yetişelim. Az önce de böyle demiştik. Bekle. Tamuzu alıp gelirim ben. Bekle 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 bekle. Yeniden, yalnız harbiden vuruyor yani. Yansıma var. Ayaz da var. Misilleme de var. Ama yine de yapıştırıyor adam. Bu arada Dyrroth'u kesmişler. Bin abicim. Bin. Geliyoruz. Az bir şey turbo kalsın cepte.
Never stop fighting for our freedom.
Yok, seni yine ölüme attık gibi ama. Şu Lord bari bir kere. Tamam. Vurdu.
We can't stand by.
Alacağımızı aldık mı? Bir kule açtık. Güzel. Bir kule daha açılır oradan. Süper. Tapa gel. Odet gel. Odet, Odet. Oğlum ben sana ulti atacaktım. Kestiler bu arada bir kişiyi.
Aa. Kötü oynadım ya iki tane ultiyi. Kanat yapabilirim aslında ya da gardiyan miğferi yapabilirim. Hiç base atmamak için. Antik yapmak istemiyorum ya. Hoşuma gitmedi. Yine Lord'a kaldı oyun bu arada. 34 skorun 25'ine katkım var. Güzel bence. Fena değil. Bence fena değil de sen orada biraz tehlike altındasın ha. Şşt, genç. Seni kurtarayım mı?
Sometimes even the
Aha. Vur lan, vur. Vur lan. Vur lan hadi. Vur lan. <laughs> Abi ama sen öldün sanırım. Atlayacağım mı? Oy seni yerim ben. Ben öleyim aga. Benim bir de yeniden doğmam var. Benim daha kalkanım açılmadı. Siz daha bir şey görmediniz oğlum. Gidiyor. Güzel. Güzel. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık. Kalkanımızı açtıracak gibi. Bin abicim. Bin, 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 bin. Selamun aleyküm. <laughs> Araba. Johnson. Biter mi oyun? Bitti tabi. Öldür beni, öldür beni, sıkıntı yok. Benim yeniden doğmam var. Tank dediğin böyle oynanır. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Kapı çaldı. Bir kapıyı açmam lazım. Gidiyorum hemen. Aha düştü. Sağlık olsun. MVP. Hey yavrum hey. Lan Johnsoncular. Böyle oynayacaksınız lan arabayı. Duydunuz mu? Arabayı böyle oynayacaksınız. Akıllı olun. Bak şimdi vurduğum hasara takımda birilerinden fazladır kesin. Yok değilmiş. Biraz fazla uçmuşum ya. Ama bence iyiydi. Çok güzel maçtı. Ben tatmin oldum yani. Beni doyurdu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoya da beğeni atarsınız diye düşünüyorum. İkinci eli oynarsam kafayı yeriz. O yüzden tadında bırakalım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.